Zafer meselesinin artık gün yüzüne çıkması, yani cesedin ortaya çıkması ve geriye kalan tek sorunun Zafer'in asıl katilinin kim olduğu kaldı ve Pars Savcı, Ilgaz, Ceylin, herkes bu iş için seferber. Çınar Zafer'i öldürdüğünü sanıyor ve Metin Amir de Zafer'in cesedini yok etmeye gittiğinde Zafer'i ölü yerde yatıyor görünce haliyle Çınar'ın dediğini teyit etmiş oldu ve o da Zafer'i gerçekten oğlu Çınar öldürdü zannediyor. Lakin dostlarım, Zafer'in asıl katili Çınar değil. Çünkü Çınar ile Zafer kapışıp Zafer bir nevi kapışma esnasında kendini vurdu ve hem Çınar hem Zafer baygın yatarken Serdar geldi ve orada yapmış olduğu büyük hainlikle Zafer'i öldürdü ve Çınar'ın üzerine bu olayı yıktı. Özetle Zafer'i öldüren Serdar, azmettiren Engin. Burada hepimiz hemfikiriz. Şu anda her şeyi Çınar yapmış gibi görünüyor. Hatta Zafer'in Çınar'la otobüsteki görüntüleri de ortaya çıkınca herkes bu işi kesin Çınar yaptı zannedecekken dizimizin en güzel yönü devreye girecek ve büyük bombalar, sahneler ard arda gelerek asıl suçlu ortaya çıktığında Çınar dahil herkes büyük şok yaşayacak. Ayrıca cinayet silahının değişmesi pek bir şeyi değiştirmeyecek. Çünkü o silah er ya da geç oyuna dahil olacak. Yani cinayet silahı ortaya çıkacaktır. Metin Amir her ne kadar silahları değiştirmiş olsa da bu yine de ortaya çıkacaktır. Metin Amir demişken bu adam büyük bir plan ile her şeyi örtbas etmeye çalıştığı gibi bu oyunun da sonu geldiğinde en başta Ilgaz ve Ceylin yıkılacak ve iki ailenin arası haliyle açılacak. Tabi bu cinayetin içinde Merdan gerçeği de var. Onun da yazmış olduğu sahte mektuplar falan ortaya çıkınca dediğim gibi iki ailenin arası haliyle açılacak. Umarım Ceylin'le Ilgaz'ın bu sebeplerden dolayı arası açılmaz. Büyük sürprizler ve ters köşeleri izleyeceğimiz sahnelere hazırlıklı olmanızı tavsiye ediyorum dostlarım. Herkesten düşüncesini ve aklında varsa sorularınızı yorum kısmına bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.